Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün Stumble Guys oynayacağız. Kutuyu açmıştım daha demin. O yüzden şimdi açamıyorum. Hemen başlayalım. Nereye gittim? Hemen başlayalım. Bu da en son videom. Arkadaşlar durun bir lütfen. Lütfen videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen bakın bunları yapın. Biraz kalsın arkadaşlar. Biraz kalsın orada. O biraz kalsın. Bir şey olmaz. Şöyle geçene kadar hadi bakayım. Kaptış, kıstış, şıkımana, hastış. Geçemeyeceğim anlamı geçeceğim. Ben geçemeyeceğim anlamı diye bir şey yok. Evet, sağ olun kardeşler. Helal Bobby çok iyi. Fiyat intikam. Birinci bitti. Kamera ayarlamış ya. Wow. Ama lütfen videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basıp Doruk'un kanalına da abone olursanız eğer. Ben yanlış bir şey yaptım. Benim 2 saniye kaybedeceğim ama. Bir şey olmaz 2 saniyede. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Tamam. Yeter. <laughs> Speed race yani. Böyle başlayalım. Arkadaşlar biraz geç kaldık, pardon. Böyle de kazanabilirsem yükleyeceğim. Kazanamayacağım zaten. Speed Race'i pek sevdiğim bir harita değil. Mesela adamlar hızlı bitiyor. Honda'ymış. Benim adım Somali. Geçemedim lan. Ben Somali, Babali, Somali. Evet. Lan! Abi güzel oldu bu. Bu efsane oldu. Bunu yapabiliyor mu sandınız? Ben onu asla yapamam kardeşler. Ben onu yapmam için 100 gün uğraşırdım. Ben yine yapamam. Kişi bitirmiş derken kişi bitirdi. Neyse artık millet bitirdi. Güzel gidiyor. Hep değişik yapalım. Onu anladığımızda efsane bitirdi. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenmeyi, like atmayı ve Doruk'un kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen.
4 4 4. O botlar. Yeni harita. Ama adamlara çıktı. Abi ne olmuyor. Ve yine o şeyimi çıkarayım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Eğer 10.000 like gelirse uygulamanın ismini söyleyeyim. Asamıyorsunuz. Evet. Uygulamanın ismi ben neden söyleyeyim? Takım yüklenmiş. Kamera hazır. Ben bot taş. Hani bazıları bıraklar ya, ben de bot taş. En sevdiği harita bot taş olanlar bot. Ben de bot. Abi! <laughs> Korkudan. Korkudan yeri buldum, yeri. Kaybettik bundan. Elendik. Kamerayı bana geçemiyor. Kamera yalnız. Bu kamerayı ilk defa iyi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın işte ya. Videoyu bakın, videoyu beğenin, like atın. Videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, zil tuşunu açın ve Doruk'un kanalına abone olun, işte bu kadar. Eski geçim buldum. Eski. Bakın bunların dediğini yapın bak. Lütfen bir beğeni, bir abone, bir de gönderme işte lütfen. Neyse. Devam edelim. İnşallah yenebilirim. Kamera. Kesin. 1'de 1 yaptım. 5 tane aldım. Evet. 2 puan düştü.
Puanımız kalmadı. Bakalım kaç puan yapacağız yoksa bitiremeyeceğiz. Şu an 3 puanız, 4 puan oldu. 6 puanız. 7 8. Şu an bir klana girebilecek şeydeyim. 9 2 kişi. Bitirmeyle 10 olacak ve 10. Tamam. 16 kişi oldu. İki el daha yapıp bitireceğim. Bundan sonra bir video daha var. Ama Valorant değil artık. O Valorant günkü videosu efsane güzeldi. Efsane güzel olmuştu o Valorant videosu. Evet, Valorant videosu çok güzeldi arkadaşlar. Bence de o Valorant videosu efsaneydi ya. O Valorant videosu efsane bomboş konuşma çok güzel ya. İzleyici gelin. Ve bakalım. Ortayı bir kere sevmedim. Bu sefer oldu. Ve birinci bitiriyormuşum. Sevmedim deyip şuradaki T2 yapıyormuşum yanlışlıkla. Yanlışlıkla yapamamışım yanlışlıkla. Abi vur bana. Vur bana. Çok güzel oldu bu. Abi nasıl? Abi bir de oyunun bug'ı. Çok kötü. İlk ölmüşüm dedirtiyor size ya. Abi. Çok güzel atladım. İki yaptım bile. Mod break, mod break, mod break, mod. Abi nasıl? Bu neden burada hem? Vur, vur babam. Vur babam. Babanın köyü burası. Let's go. <laughs> Bir de emoji çıkarıyorum şimdi. Mal. Kardeş, kısmış, şıkımana asmış. Buraya. Abinizi ateşi alıp durabilirim. Hayır. Son elim. Son kere oynayacağım. Ondan sonra bir video daha var arkadaşlar. Bir video daha var. Kamera. Kamera demir bozulmuş işte mal gibi. Kamera da demir bozuldu. İğrenç bir kamera var. İğrenç bir kamera var. Yani buna göre. Ağaç evis geldi.
O trick'i yapabilir miyim acaba? Bilmiyorum. Twitch'te hiç böyle değil. Twitch'imi biliyor muyuz? Abi neden zıpladın? Buradan zıplayacağım. Hadi bir kere mesela. Abi zıplamadı. Atla. Abi neden oluyor böyle şeyler? Millette görüyorsunuz yani. Adamlar benim makinenin aynısını yapıp gidiyor. Hile mi acaba lan o trick yaptı? Şimdi işten kalkıyorsun böyle. Hile olabilir şimdi yarın. Arkadaşlar bu trik hileler yapıyor artık. Öğrenmiş olun. Hileci. Videomuz burada sona erecek. Evet, sona erecek videomuz. Videomuz sona ersin. Evet arkadaşlar, videomuz sona erecek. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Hemen. Thanks for matching arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Thanks for matching. Arkadaşlar thanks for matching. Evet lütfen. Thanks you matching. Evet. Uyuyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi sabahlar. Thanks for matching. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bye.